Oh. Adamlar site'den çıkarmıyor şu an. Yani. Ya bu grupun duvarlar da yıkılmıyor mu amına koyayım ya? Çok zor. Uh the yaban bana attın amını yediğim ne oldu elene geçti şimdi ben sen ananı sikmeyeceğim şimdi ha?

Öldüm lan. Ya ulti çok yanlış zamanda açıyor bir de mesela kanka. Herkes öldü adam yeni ulti açıyor orada. Kim? Kim? Cancı. Buz olan. Ya oğlum Lanozisk alacağım. Only <laughs> 60 saniye. nasıl kötü olunabilir ya cam basmadan bana koyayım. Yani bayağı kötü ya. bas artık. Bak orada arabayı bırakırsak ölürüz. Ne ölüyoruz? Küçük arabası. Şenstırları. Abi. bir şey, canlı ya. Manet. Guruzun duvarları var ya, ben koyacağım onu ya. 30 saniye kaldı. Abi. ben de ulti atacağım kanka. Ufak bir yiğit alırsa. Groot buradaymış ki ama adam dibimizde ya Yok öldüm geldi lan Öldüm. Hmm. Atepe. Ananın amına koyayım kaç tane ulti atıyorsunuz ya? Gel <laughs> o kim o kanka sürekli atıp lan ha? Şey hamster işte. Bir ben atıyorum bir o atıyorum amına koyayım. Ama çok damage vuruyor etrafındakiler de vuruyor ya. Hı -hı. <laughs> kanka lavuklar saydın biz atak mıyız defansa bir şey yok. Bilmiyorum. Bunu şöyle şaptı ya. Da. 8 asist ya bizim healer. Ya, o buz olan çok kötü diyorum ya. Herkes ölüyor kanka adam gidiyor öyle şey yapıyor. Ultisini açıyor. <laughs> Ortağına otursak durdurup bu maçı kazansak çok epik olur. Abi. Yani. Taret sınır EO. e E'ye basınca sınırsız olması lazım Normalde ama kı kır Kırılıyor kırılınca bozuluyor Sınırsız normal değil Kanka köpek gibi saldırın amına koyayım gidin yere Öldüm lan Yukarıda adamlar var 10 saniye. helada da var amına koyayım. Abi can. Ultum geldi, ultum geldi, ultim geldi. Aa mal ulti boş açtı kanka sikin onu. Vurun yakın dövüş vurun amına koyayım. Kaçıyor mu lan adam ulti attı kaçıyor piç. <laughs> Arabayı bırakmayın. Arabayı bırakırsanız ya <laughs> Ne kadar ilerle o kadar kâf Nerede o? Karlarda oluyor. Ama can ya. Abi can ama ya. Ortakçım ya. Kaldı bırakmayın amına koyayım. Kaybettik kanser. Burada oldu. 105 metre. 2 dakika 39 saniye var. Yani zaman olarak avantajlılar ama Çok avantajlı <Sessizlik> Aslında bu iblidenin olayı Moon Knight'da oynayamıyorum tam ya Punisher'ı al al alabilirsen ben denerim Alırım ben <Sessizlik> konuşur. <alırım, Müşür. Sessizlik> <Sessizlik> Çünkü adamların hepsi beraber oynuyor Arabaya oturuyorlar ya arabaya oturunca arabaya atarsın bir tane vurursun amınakoyim Bir de şeyleri çok geride oynuyor ee, defansları şey medikleri. Tam evet. yani bize şey de var. Tank mı? Amına vurdum çocuğu ya. Salak mısın? ya 2 iki tane tank var kanka arkadaşlar. Hayır yani dört tank yapalım diyor da. Öyle şey mi var amına? I'm a question. You shall take care of I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fate. This if you want to play tough and want to hate this, I'll show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love. The fake is if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love but the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I gotta vendetta better against people who patented. Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. Isn't is that spitting slow, spitting fast? I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself I don't ever slow up, no I don't take shit i got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I've got no love for the fakeness you wanna play tough and wanna hate this? I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages of vacant. Modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell I never got anyone's help I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up Kanka amına koyayım böyle bir ulti yok ya. Bizim adam şey açmış. Kanka spider siktim ortalığı. Bizim adam e, oraya tünel açmış. E, portal tamam mı? Hı -hı. Bir baktım adamların arkasındayım amına koyayım. Açtım ultiyi arkalarından oğlum, bir daldım. Oğlum bu nasıl bir comeback? Çok çok güzel. Kanka niye çıktın ki amına koyayım mal gibi kızım? Sen çıkmasan biz bu kadar zamanda kalmaz yani. Çok az zamanda şey yaptık. Bu maçı geriye kayıt alıp atsam mı lan YouTube'a? Ctlşif S midir? S